Allah'ım arkadaşlar şuna bakın. Yunus hadi sen git gari, geç kalıyorsun. Nasıl her taraf bembeyaz kar. Bakın bir ne güzel kar yağıyor. Bize sürpriz oldu. Sabah kalktık kar yağmış. Daha geceden yoktu. Bakın ışıkta nasıl belli oluyor. Uşak. Burası Uşak. Sabah saat 7.30. 8'e 25 var. Yunus Emre okula gidiyor. Karda. Şöyle. Nasıl güzel yağıyor kar. Yumuşak yumuşak. Oh. Kütür kütür arkadaşlar. Bakın. Ayağım bastığım yerler ses geliyor. Kar var. Kar. Çok güzel kar yağıyor. Bir çatı üstüne yağmış. Garajın üstüne. Bakın. Size bunu göstermek istedim. Çok güzel şunu. Dağlar, taşlar, kar. Nasıl güzel kar olmuş. Oh, her yerler bembeyaz. Her yer beyaza büründü. Çok güzel kar. Allah'ın rahmeti yağıyor. Bereket, bereket. Herkese buradan hayırlı sabahlar arkadaşlar. Ben girişi yapmadan şey yaptım. Böyle karı göstermek istedim size. Şu anda telefonumun üstüne de yağıyor kar. Telefonum ıslandı tabii ki. Şöyle. Bembeyaz her taraf ya. Her taraf bembeyaz. Karşıdaki ışıklar da hala yanıyor. Erken olduğu için saat böyle. Bura bizim evimizin yolu. Işıklardan bilirsiniz yolu çünkü kardan fark edilmiyor yol. Haydi birazdan görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir diyelim. Benim telefonun camına da kar yansıma yapıyor. Şu an kendimi pek göremiyorum. <laughs> Karanlık gibi. Bilmiyorum artık, inşallah görünüyordur. Çünkü dışarısı beyaz olduğu için her taraf nereye dönsem böyle kar şey yapmıyor. Şöyle mi dönsem acaba? Ha, böyle iyi oldu bakın. Her taraf karlı ya, öbür tarafları falan gösterdim. Hiç kendimi göstermiyor. Yani beni göstermiyor. Sadece kar yansıması oluyor. Size sabah Yunus'u gönderirken, Yunus Emre'yi okula gönderirken açılış yapmıştım. Şimdi de öğleye doğru saat 10-10.30 civarı çocuklar okuldan gelmeye başladılar. İnşallah ben de Yunus Emre'yi bekliyorum, o da gelecek diye. Gelir inşallah. Çocuk sesleri ortalığı sarmaya başladı. Bu saatlerde hiç çocuk sesi olmazdı mahallemizde. Herkes okulda olduğu için şimdi herkes geri dönüyor okuldan ve çocuk sesleri var mahallemizde.
Kar böyle çok güzel arkadaşlar. Size birazdan çocuklar kesin oyun oynarlar bugün. Kayak kayarlar. Çünkü biz de çocukluğumuzda kayardık böyle tepeden, evimizin karşısındaki tepeden aşağı doğru kayak kayardık. Çocuklar da büyük bir ihtimal kayarlar diye düşünüyorum. Benim oğlan geldiğinde kesin kayar, sabah giderken zaten hayalini kurup gitmişti. <laughs> Ne güzel oynanır bunda, ne güzel kayılır diye. Geldiğinde arkadaşları toplanıp kayacaklar herhalde, tahmin edin öyle. İnşallah birazdan tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Öğleden önce şimdi vakit. Çocuklar okula gittiler, geri geldiler. Kar tatili varmış arkadaşlar. Uyarı geç gelmiş. Bütün <laughs> öğretmenler çocuklar okula yığılmışlar. Sonra da geri geldiler. Bakın nereye kadar kayıyor çocuklar. Çocuklar acayip karın keyfini çıkarıyorlar. Geldiler hepsi de okuldan. Sabahın köründe gittiler okula, geri geldiler. Valilikten izin geç çıkmış. Hala da kar yağmaya devam ediyor. Bakın şöyle benim seramın üstündeki kar düşmeye başlamış bir de yığıldığı için. Çok yığılınca birazcık kaymış. Yere dökülmüş böyle birazcık. Dolu kar. Böyle. Çocuklara bakın. Tepeye doğru çıkıyorlar, gidiyorlar böyle buradan. Tam bu aşağıdan, çöp bidonunun arkasından tepeye doğru böyle çıkıp gidiyorlar. Aşağı doğru kayıyorlar arkadaşlar. Bir izleyin. El sallan, el sallan. Sizi çekiyorum. <laughs> Çocuklar da fark etti. Sessizce çekiyordum. Bakın birazcık daha düştü kardan. Kayıyor kar artık. Seranın üstünden. Çok güzel arkadaşlar. Böyle bir kar yağsın diye ne zamandır yağmıyordu. Yağsın diye bekliyorduk. Yunus Emre kaydı arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar biri daha kaydı geliyor. Oh. Şimdi de öbürküler kayacak. Ne kadar uzun kaydıkları yer. <laughs> Düşe kaka kayıyor çocuklar. Sevil'in günlüğü.
Sevil'in günlüğü yazdık arkadaşlar. Böyle çocuklar da oynamaya devam ediyorlar. Şöyle ben büyüttüm kameramı, ekranımı yakınlaştırayım. Bayağı acar kar yağıyor arkadaşlar. Bakın şöyle fark edebiliyor musunuz bilmiyorum ama gündüz olduğundan bakın fark ediliyor. Rüzgarla karışık acayip kar yağıyor. Çok güzel. Savutturuyor. Çocukların oyun, kar keyfi. Çocuklar kar topu oynuyorlar arkadaşlar şöyle. Grup grup oldular. İki grup. Ve karşıdaki grup var. Biri de burada. Herkesin bir taşı var. O taşı kaptırmamak için savaşıyorlar. Kar topu yapıyorlar yani. Kar topu savaşı. Biri orada.
Mehmet saldıran gel. Saldıran bir şey yapamayacak. Yaklaşma. Ellerini kaldır.
Vurdunuz adamın kafasından devirdiniz lan.
Lan bu taş koymuş içine.
Taş koymayın, taş koymayın. Zarar verirsiniz.
Gir oğlum gir geliyor. Koş. Ahmet çıktı Ahmet. Lan Yunus'la sen kaldın Mehmet hadi.
Yunus hadi. O bir olmuş. Kafasını sıkalım. Göm göm göm.
Al al kartopu al. Hadi. Sen PUBG oynuyorsun oğlum. Abi aynı anda böyle bir şey yok ya.
Bir.
Hadi herkes yerlerine tekrar geçsin. İkinci round.
Arkadaşlar şimdi sıra geldi. Kardan karlı pekmez yapmaya. Sıra ona geldi. Şöyle temiz yerden alalım. Hiçbir şey değmeyen yerden karlı pekmez yapacağız. Şöyle temiz temiz. Acayip rüzgar var arkadaşlar. Bakın benim karları bir attırıyor bakın. Nasıl attırıyor. Çok rüzgar var. Oo, karları tepemize atıyor tepemize. Rüzgar çok. Uy. Çok soğuk çıktı. Kar olur da soğuk olmaz mı dersiniz? Arkadaşlar da rüzgar farıl farıl esiyor. Bakın karları uçurtuyor. Allah.
Allah Allah. Bakın kar fırtınası, kar fırtınası. Şimdi içeride kar pekmez yapacağız. Şimdi arkadaşlar dışarıdan getirdiğimiz karı şöyle birazcık kaymasın diye tutuyor. Böyle birazcık sertleştireceğiz. Kar helvası yapıyoruz arkadaşlar. Kar helvası. Biraz sertleştirdik mi güzel olur yemesi. Kütür kütür olur. Karımızı getirdik. Şimdi de böyle pekmezimizi şöyle çek. Üstünden gezdirelim. Bolca pekmez. Eskiden çocukluğumuzda dedem rahmetlik yapardı arkadaşlar. Bize. Rahmetlik dedem kar şeysi yapardı bize böyle. Kar helvası derdi. Bak. İyice pekmezini çeksin. Bu hiç dokunmaz arkadaşlar. Pekmezli olduğundan soğuk da olsa dokunmaz bu. Çocukken biz bir yerdik, bir yerdik. Ağzımız falan donardı yerken gene de severdik yemesini, gene de yerdik yani. Şöyle daha altına geçmemiş bile bakın. Çok pekmez dökmüş gibi olduydu ama. Kusura bakmayın, ben bir tadına bakayım. Gerçekten arkadaşlar dondurmadan güzel. Başka bir şey demeyeceğim. Dondurmadan güzel ama biraz daha bu pekmezi gezdirmek istiyorum. Dibine de insin tabanına. Benim eşim de sever bunu. Geldim mi eşime de yedireyim ben. Şimdi birazdan eşim gelir. Öğlen geçti şu anda. Kar hala yağmaya devam ediyor ağır ağır. Bir de rüzgar var, savutturuyor. Arkadaşlar şimdi Yunus Emre kar yiyecek bakın. Ben yedim. Bir de Yunus dedi ki anne bana da yapıver dedi. Şimdi de ona yaptım. Pekmeze de yalı eviyor. Nasıl bakalım? Yunus Emre seviyor zaten bunu, her zaman için yiyor. Dondurma gibi değil mi?
Soğuk ama çok güzel.
Evet, çok güzel oluyor. Kar helvası. Kar helvası bunun adı. Aynı helva gibi bak. Gerçekten de helva gibi.
Mis.
Bugün okula gidip geri geldiniz. Oyun işi iyi dadı çıktı değil mi oyunun?
Hı hı.
Sabahtan beri oynuyor arkadaşlar. Okuldan geldi birazcık dinlendi burada. Hemen arkadaşları çağırmaya geldiler Yunus Emre'yi.
Okula gittim. Bir baktım. Zaten biz otobüsle giderken okula.
Hı. Ama öğretmenler falan da gelmiş değil mi okula?
Otobüs, evet, öğretmenler falan da gelmiş. Otobüste bir tane öğretmen vardı. O da okula gidiyordu. Müdür mesaj göndermiş öğretmenler grubuna.
Ama geç olmuş değil mi mesaj?
Hı, valilik şey yapmış.
Geç karar verdi.
Geç göndermiş.
Hı hı. Bize yetişmedi tabii. Kimseye yetişmedi.
Herkes gelmiş, öğretmenler hepsinin arabası var orada. Tüm çocuklar böyle bahçenin önünde.
Bir baktınız herkes meydanda. <laughs> Okul kapalı. Geri döndünüz öyle mi?
Bir de girmesinler diye şerit çekmişler.
Tabii canım, yasak olduğu gün uymazdı. İyi bakalım. Hadi Yunus bakalım. Kapanış yapıyor galiba. Veya gar yiyor. Oyundan geldi. Yunus üstünü değiştirdi.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz yorum like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Annemin abone desteği var. Abone olan herkese, yorum like atan, beğeni yapan herkese buradan selam olsun. Teşekkür ederim.
Bir de Nevin teyzen ya, bir seni izleyen teyzelere selam söyle.
Beni izleyen ve beğenen herkese buradan selam olsun.
Satiye teyzen yani Nevin teyzen, bir de Ayşe Alkoç teyzen ayrı. <laughs> Onlara. Hadi bakalım arkadaşlar, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.